Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam ediyoruz ve diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç bizlerle. Aykut merhaba, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, biraz hasta gibiyim ama düzelmeye <laughs> çalışacağım gibi de hissediyorum.
Çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Neler konuşacağız zayıflamaya giden yolda doğru adımlar atalım derken bugünün konusu nedir?
Bugünün konusu diyet sabotajları.
Hı.
<laughs> Çünkü dışarıda çok fazla yemek yeniliyor. Özellikle ev dışında, restoranda, kafelerde biraz abartılıyor sanki. Bundan bahsetmek istedim.
Hı hı.
Çünkü yemeğe başlamadan önce bir başlangıç alınıyor. Bir bardak meşrubat veya meyve susuz yapılmıyor. Bu sofralardaki ana yemekler daha ağır oluyor ve yemekler tatlısız asla bitmiyor.
Hı.
Ev dışında yemek yerken bunlar çok sıklaştıkça kilo kontrolü de güçleşiyor. İş insanlarının, sık seyahat edenlerin, sosyal yaşamı yoğun olanlarının kilolarını koruması zorlaşıyor. Kısacası dışarıda çok sayıda kalori sabotajcısı var. Eğer bu sabotajcıları bilir ve birazcık dikkatli olabilirsek sanki iş kolaylaşacak gibi.
Hı hı.
Sık sık dışarıda yemek zorunda kalanlar için birkaç önerim var bugün.
Hı hı.
Yemek yiyeceğimiz yeri iyi seçmeliyiz aslında. Yemek çeşidi bol olan bir restoran seçersek istediğimiz bir yemeği yeme şansımız daha yüksek olacak. Çünkü diğer durumlarda istemesek de sağlıksız bir yemek yemek zorunda kalabiliyoruz. Öncelikle açlığımızı da kontrol altında tutmamız gerekiyor. Eğer o gün dışarıda yiyeceğimiz bir gün ise, böyle bir planımız varsa öğünlerimizi atlamamamız gerekiyor. En iyisi yemekten önce böyle bir saat önce falan hafif bir şey atıştırmak gerçekten o restoranda aşırı yememizi engeller. Ben özellikle yer fıstığını hep tavsiye ederim. Bu evde de olabilir tabii ki, yani bir evde de bir davet olabilir. Ondan önce birazcık yer fıstığı yenirse çok yemeklere saldırılmıyor açıkçası. Bunu da tavsiye ediyorum.
Yer fıstığı.
Evet, özellikle gittiğimiz o restoranda menüyü dikkatlice incelememiz gerekiyor.
Hı hı.
Et dolu tabak bir yerine daha yağsız, az yağlı bir tavuk olabilir, bol sebzeli bir et yemeği de olabilir ve çok az bir ekmekle tercih etmekte yarar var. Fix menü, tabldot sunan bir yere gitmektense alakart sipariş etmek biraz pahalı elbette ama seçim özgürlüğü tanıyor bize. Çünkü yemekleri az miktarlı ve çeşitli siparişler verebiliriz.
Hı hı.
Mesela kremalı çorbalar yerine sebze çorbalarını tercih edebiliriz. Ara sıcak varsa kızarmışlardan değil de haşlanmış veya fırınlanmış olanları tercih edebiliriz.
Evet, hem restoranlar aslında bir de arkadaşlar da bu sabotaja da dahil oluyor, değil mi?
Dahil. Evet, evet.
Yani şimdi biz daha sağlıklı bir şey <laughs> alacakken yanımızdaki böyle o lezzeti bol ve kalorisi fazla bir şeyler aldığında insan Üzülmüyor değil ve sonrasında aman neyse <laughs> deyip aynen, değil mi?
Değil. İster istemez o da tercih ediyor. Doğru. <laughs>
Aynı şekilde bazen de hani yemekten önce meşrubatlar geliyor ve yemek sırasında da içiliyor ya, fazladan fazladan da içme oluyor.
Evet.
Bunlar da sabotajlardan bir tanesi galiba bu satış.
Bir de hep şu çok fena bir sabotaj aslında. Hani yemekten önce böyle ortaya bir zeytinyağı, değişik değişik ekmekler geliyor ya.
Evet, evet. Evet.
Ya oradan zaten neredeyse 200 kalori falan alınıyor daha yemeğe başlamadan önce.
Evet. O çok fena. O hakikaten yani o bir de daha bir iştah açıyor <laughs> zaten.
Evet.
Daha bir saldırıyor insan.
İştah açıcı. Evet.
Onun için o zaman dışarıda yemek yiyeceksek bunlara dikkat. Yiyorumzayıflıyorum.com adresinden de daha ayrıntılı bilgi alabilir dinleyicilerimiz. Çok teşekkürler Aykut.
Ben teşekkür ederim Yonca. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam ediyoruz. Aykut Büyükekmekçi Kıvanç'tan aldık bilgileri. Diyetlerin sabotajcıları kimlermiş bunları öğrendik. Eğer dışarıda yemek yiyorsanız biraz daha dikkat.